Merhaba arkadaşlar. Bugün size etekte büzgü uygulaması ve çingene etek anlatacağım. Her zaman olduğu gibi baz kalıbımızdan çiziyoruz kağıdımıza. Yazalım. Etekte büzgü uygulaması. Şimdi etek büzgülü yapmamız için bu baz kalıbımızı yeniden çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine biz burada pensimizi kapatacağız. Pensiz rahat bir etek olarak yapacağız. Pensli olarak çalışacak isek öndeki işlemleri arka içinde yapacağız. Tabi bu arada pens uzunlukları da göz önünde tutulması gerekiyor. Model lastikli çalışılacaksa pensleri iptal ediyoruz. Kalça düşüklüğünden bele paralel olarak dik çizgi olarak çiziliyor. Arkayı da çalışacaksak arkadaşlar arkayı da aynı şekilde bunun üstüne yapabiliyoruz. İkisi bir arada kalıbı çıkartabiliyorsunuz. Bu kısma da mesela arka pens. İkisi bir arada bir kalıp olarak kullanılabiliyor. Burasına ön yazıyorsunuz. Öyle olunca burada arka oluyor. Aynı kalıp üzerinde. Şimdi biz burada pensimizi kaldıracağız. iki buçuk santimdi ön pens genişliğimiz. Aynı şekilde buradan alalım. iki buçuk şöyle. Burası ön beden. Kumaş katı. Şimdi biz fırfırımızın genişliğini on beş santim yapıyoruz. Eteğimizin boyu yetmiş santim. Şimdi buradan bir elli santim uzunluğumuzu alıyoruz. elli santim işaretliyoruz. Basenden aşağıya onu o çizgiye getirirsek otuz santim falan ediyor arkadaşlar. Şöyle. Biraz eğri oldu. Hemen fark ediyor. otuz santim. Şimdi ilk önce arkadaşlar buradan buraya bir elli santim ölçümüzü aldık. elli santim. Oradan aşağıya da yirmi beş santim ölçümüzü alacağız. Burasını da yirmi santim ölçüyoruz. yirmi santim. Burasını ölçüyoruz arkadaşlar. Burası kaç santim? yirmi beş santim. Burayı ölçüyoruz. Ölçülür. Şu kısım yani. Aynı bu şekilde bu tarafa taşıyoruz onu. yirmi beş santim işaretledik. Ne yaptık? Burayı ölçtük. yirmi beş santim etek ucumuz. Buraya ilave ettik. Şimdi bu etek, daha önceki etek boyumuzu iptal ediyoruz. yirmi beş santim eteğimize uzunluk vermiştik. Fırfır için. Bunu uzatıyoruz. Buradaki çizgilerle bunu birleştiriyoruz. Bu da şöyle bir etek arkadaşlar. Şurası elli santim, şurası yirmi santim. Fırfırlı bir etek oldu. Şimdi keserken de şöyle çizeyim ben size. Şurası iki parça halinde eteğimiz.
Bu birinci parçası. Öbürünü de kırmızıyla çizeyim. Bu da ikinci parçası. Bu da ikinci parçası. Bu da bu şekilde bir etekte büzgü uygulaması yaptık. Evet. Şöyle yapalım. Daha iyi görünsün diye. Aynı şekilde birer santimden etek kumaş payı veriyorsunuz arkadaşlar bunun. Şimdi de çingene etek göstereyim size. otuz sekiz beden yine arkadaşlar çalışıyoruz. Aynı şekilde kalıbımızı çizelim. Yaz için çok güzel bu etekler. Rahat oluyor. Deniz kenarında, piknikte, sahilde efil efil böyle yazlık ince kumaşlardan yapılabilir. Aynı şekilde şuradan pensimizi kaldıralım. iki buçuk santimden ölçüp. Şimdi arkadaşlar önce yaptıklarımızı yazalım şuraya bir. Volan ne demek? Verdiğimiz genişlik demek. Genişlik. Birinci kat yirmi dört bölü üç eşittir sekiz santim. sekiz çarpı iki eşittir on altı santim. İkinci kat için yirmi dört artı on altı eşittir kırk santim. kırk bölü üç eşittir on üç santim. on üç çarpı iki eşittir yirmi altı santim. Şimdi bunları nasıl bulduklarımızı anlatacağım ben size. Bize lazım olacak şeyler on altı santimle yirmi altı santim. Şimdi arkadaşlar basen kısmımız, şurayı ölçüyoruz. Basen kısmımızı ölçüyoruz. Basen kısmımızın genişliği yirmi dört santim. Şu kısım arkadaşlar. yirmi dördü üçe bölüyoruz. üç kat olduğu için sekiz santim. sekizden iki ile çarpıyoruz. on altı. Bu yirmi dört santimi on altı santimi ekliyoruz. Bu çizgimizi uzatıyoruz. Şöyle bir çizgimizi ben uzatayım. Üzerinde ölçümüzü yapalım. Ne demiştik? on altı santim. on altı santim işaretliyoruz. Buradan da on altı santim işaretleyeceğiz. Fakat şimdi aralıklarımız yirmi santim olacak. Her katı yirmi santimden bir işaretleyelim. Evet. Şimdi yirmi santim yirmi santim olacak eteğimizin katlarının arası. Bu çizgilerimizi bir alalım önce. Şimdi şurası yirmi santim, yirmi santim, yirmi santim. yirmi dört, on altı, şurası on altı santim. Şuradan bulduk bunu arkadaşlar. Şu on altı santim. Şuradan şuraya kadar olan kısım. Buradan buraya paralel indirelim. Bu birinci katı. Bu ikinci katı. Burası da üçüncü katı olacak. Şimdi ne oldu? Şu kısmın uzunluğu kırk santim oldu. yirmi dört, altı, on altı, kırk santim. kırkı üçe böldük. on üç santim. on üç iki ile çarptık. yirmi altı santim. Şimdi bu kırka yirmi altı santim ekleyeceğiz. Şu kısım yetmiyor. Aslında yirmi altı santim şuralara kadar geliyor ama ben şöyle çizgiyi uzatayım. yirmi altı santim. Şöyle yirmi altı santim diyeyim şurayı da.
Şurası kırktı. yirmi altı santim daha ne olacak arkadaşlar? Burası böyle altmış santim uzayacak. altmış altı santim oluyor. İkisinin toplamı altmış altı santim. Acele ettim. Eğri oldu arkadaşlar. Şimdi size bakın göstereceğim. Şurası birinci kat. Orası birinci kat şöyle. Şimdi şunu da şununla yapayım. Şu da çingene eteğimizin ikinci katı. Şimdi şurası da arkadaşlar çingene eteğimizin üçüncü katı. Toplam altmış altı santim yaptık. Nasıl bulduk? Şimdi birinci kat yirmi dört şuydu. üçe böldük sekiz, iki ile çarptık on altı santim buna ilave et. İkinci katı da yirmi dört, on altı daha kırk bulmuştuk ya şurayı. Bunu üçe böldük on üç, iki ile çarptık yirmi altı santim. Buraya yirmi altı santim daha ilave ettik. Toplam üçüncü eteğimizde altmış altı santimlik kısmı oldu. Şunu şuradan şöyle belli edeyim. Keseceğiniz kısımlar arkadaşlar. Göstereyim şimdi ben size. Şimdi bir buradan kesiyoruz. Kesme yerimiz. Bir buradan, bir de buradan kesiliyor. Burası ön orta, ön orta, kumaş katı. Bu da çingene etek arkadaşlar. Size çingene etek ve büzgülü etek anlattım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.